Seyyar bir köprü yapıldı. Köprü üzerinden geçen bir kamyon devrildi ve bir kumandan burada son nefesini verdi ve öldü. Kadirli halkı o kumandanın ölüm olayını izliyor şu anda. Ve değerli izleyiciler, Kadirli 60'a gelinceye kadar, 60'a gelinceye kadar yani geri kalmış özelliğini koruyan bir yerleşim birimiydi. 1960'taki darbeyle beraber Mehmetcan adında bir kaymakam geldi. Mehmetcan büyük işler yaptı. Örneğin çeltik arklarını ağalardan aldı, ona parayla sattı sularını. Sonra okullar yaptı, yollar yaptı, hamam yaptı, park yaptı. O büyük bir icraat yaptı. Fakat Mehmetcan'ın bu çalışmaları bir takım işlerin işine gelmediği için bu çok başarılı kaymakamın sürgünü çıkarıldı. 1961 yılı içerisinde Kaymakam Mehmetcan Kadirli'den sürgün ediliyor. İşte o anın fotoğrafı, Kadirli'den çıkış anı Mehmetcan'ın, evet o günler çekilmiş. Çeken de Sefa Vaisoğlu bu fotoğrafı. Ve 1950'lerin başı. Kadir'deki o Kurtuluş Savaşı sonrası Akçasaz'ın paylaşımından dolayı yaşanan ağalar ve eşkıyalar kavgası bildiğimiz bu olayda halk büyük acılar çekmişti. Yüzlerce kişi dağlara çıkmıştı. Tabii muhtelif sebeplerden. Ve bu olayı içinde gözlem yapan Yaşar Kemal şiirler veya hikayeler derliyordu, ağıtları derliyordu. 1949-50 yılında olayın romanını yazmaya karar verdi. O ünlü İnce Emet romanı. Aleyhine miting yapıldı Kadir'den. Bakın bu fotoğraf Yaşar Kemal'in aleyhine yapılan miting anını gösteriyor. Bayrağı alan Kadirli halkı Yaşar Kemal efendim onu çok suçlayan ifadelere yürüyüş yapıyorlar ve arkada tarihi cami var. Yaşar Kemal kaymakam o zamanki Aydın Bolan destekleriyle jandarma karakoluna sığınıyor ve oradan kaçarak hemen Kadirli'nin kuzey tarafındaki Savrun suyunun kıyısındaki Dikirli Harkaçlı köyüne geliyor. Orada bir müddet kalıyor. İşte o kaldığı günlerde Karamütüler ailesi Yaşar Kemal'e destek oluyor ve onun romanını yazması ortam hazırlanıyor. Değerli izleyiciler, biz bugünkü yanımızda hemen yanımızdaki Sayın Seviye Solak. Evet, o aileye mensup bir insan Sayın Solak. Yaşar Kemal'in Kadirli'den köyünüze gitmesi ve roman yazması olayına o zamanki ailenizin önde giden insanları destek verdi. Biz böyle biliyoruz. Ne dersiniz?
Orada ikileminiz var. Karşı çıkmak gibi olmasın. Yaşar Kemal Kadir'den ayrıldıktan sonra Dikirli köyüne gitmesi söz konusu değil.
Evet.
Söz konusu değil.
Hocam burada bildiğiniz anlatın.
Yaşar Kemal'in onu orada koyalım.
Evet.
O öyle değil. Yahut da her iki tarafında bilgilerinde noksanlık var diyeyim. Benim veya sizin. Ama ben olayları çok iyi hatırlarım. Çocuktum ama çocukluğumu çok iyi hatırlarım. Belli yaşın insanıyım.
Yaşar Kemal'in köyünüze geldiniz biliyor musunuz?
Şimdi Yaşar Kemal benim köyümde yaşamıştır.
Evet.
Şöyle, annesi babası öldükten sonra ikinci eşi Dikirli'de, Dikirli'ye ikinci eşine gitmiştir ve çocuklarını Yaşar Kemal orada büyütmüştür.
Yaşar Kemal'in Kara Müftülerle olan ilişkisi oradadır, oradandır. Hatta Yaşar Kemal'in çocukluğunun bir bölümü bu gördüğünüz konakta geçmiştir korunarak.
O konak sizin ailenize mi ait?
Babamın dedesinin yahut da geçmişlerimizin diyelim ki.
Evet.
Şimdi Yaşar Kemal Kadirli'de o olayda iyi hatırlıyorum, aldı, tutuklandı ve götürüldü. Kozan, Adana, o tür bir olayı var. Yaşar Kemal oradan Dikili'ye gitmiş değil. Zaten Yaşar Kemal Dikili olgusu içerisinde büyümüş bir insandır. Yani zaten ailenin himayesinde o yaşa kadar gelmiş bir insandır ve söylediklerini zaten o güne kadar o atmosferde dinlemiş insandır.
Yaşar Kemal'in o köyünüzün o tepe eteğinde
Yani köyde kesinlikle Kadir'deki olaylardan sonra köye gidip sığınıp orada bu roman zeminini hazırlama olayını kabul etmiyorum.
öyle mi? Peki hocam, şimdi biz yine tarihe dönelim. Bakalım neler ekrana gelecek. Evet değerli izleyiciler, dönüyoruz. Yaşar Kemal'le ilgili yapılan miting ve onun...
Doğrudan çünkü hapishaneye gitti.
Değerli izleyiciler, ben geçmiş yıllarda Kadirli'ye vardığımda, Harkaçlı köyüne uğradığımda tarihi konak, Karamüftüler ailesine ait bu konağın gezdiğim zaman hayran kaldım. Çünkü konağın saçaklarında süslemeler vardı. Tahta oyma efendim kapıları vardı. Muhteşem bir konak. Osmanlı'nın son zamanında yapılmış. Öğretmenim o kitabı tekrar gösterir misiniz kamuoyuna? Ben alayım şunu isterseniz. Herkes görsün. Arkadaşlar bir an için benim görüntüyü biraz büyütün. Bu kitabı da herkes tanımış olalım. Evet, Kadir'deki tarihin yaşandığı İnce Mehmet, Akçasaz ve Kadirli'nin ağalarını konu edinen kitabın kapağındaki bu tarihi konak hemen yanı başında bulunan Sayın Seviye Solan atalarına ait bir tarihi yapıdır.
Dedeleri.
En son hali böyle. Burası koruma altına alındı. Evet, tarihin yaşandığı bir yerdi burası. Onun için diyorum bu konağa gittiğim zaman konağın her yerinde yani tarihi belgeler buldum. Biraz inceleme yaptım. İstanbul'dan gazeteler geliyormuş konağa. Murat Efendi'nin, Murat Bey'in çok bilgili bir insan. Ondan önce Hazmi Efendi. Yani bu Karamüftüler ailesinin önceki nesillerinin eğitimli ve Kadirli yöresinin bey ailesi olduğunu öğreniyoruz bu şekliyle. Bu aile, bu konakta bir tarih yaşandı o dönemde Osmanlı'nın son zamanında. Evet, yine tarihe hemen dönelim. Bakalım hangi fotoğraf gelecek. Evet, bekliyorum. Değerli seyirciler, Kadirli tarihinde büyük acıların, gözyaşların belgesi. O bahsettiğim 10 yıllık aşiretler ve ağalar ve eşkıyalar kavgasının sonlarında 1932 yılında Safiye Mehmet ve 11 arkadaşı Savrun Vadisi'nde öldürüldüler. Yaygın görüş, halkın kanaatleri Safiye Mehmet'in İnce Mehmet olduğu ve onun öldürülmesi üzerine Safiye Mehmet'in kardeşi tarafından bir uzun ağıt söylendiği, Ve arkasından 33 yılı Temmuz ayı içerisinde Kadirli Kaymakamı Fazıl Haluk Bey bütün eşkıyalara haber saldı. Teslim olun, af çıkacak, mahkemeye gidin, çok ceza almazsınız. Cumhuriyet'in 10. yılı yaklaşıyor. Dedi, bu teklifi ben size yapıyorum, bu devletin teklifidir. 31 eşkıya teslim oldu Andırın tarafında Kadirli'ye getirildi. Kozan'da bir müddet kaldılar. Elleri bir zincirli bir halde Adana'ya getirilirken Sarıçam yakınlarında Tırmıl Höyük'te yolun kıyısında komutan tarafından durduruldu araba. Aşağı indirildi. Eli zincirli 31 eşkıya diye suçlanan o delikanlıların hepsi kurşuna dizildi. Bakın, bu Türk ve dünya tarihinde üzeri kapatılan bir konu olmakla beraber devlet adına işlenen bir cinayetin, toplu katliamın, eşkıya diye suçlanan insanların öldürülmesiydi. Olay yerinde öldürülen eşkıyalardan veya eşkıyalardan Çörtül Hacıveli'nin üzerinde çıkan defter. Ben bu defteri olay yerine gelen şoför Nuri Kayhan Bey'in aile arşivinden buldum. Avuç içi kadar bir defterdi ve defterinde her sayfasında dualar vardı. Son sayfası açtığım zaman adı geçen Çörtül Hacıveli Allah'a yalvarıyor, diyor ki ey Allah'ım diyor, bizim suçumuz neydi, bizi affet diyen ifadeler var. Eşkıyanın kan ve ter kokusu sinmiş bu deftere. Ben bu defteri 2003 yılında bulmuştum. Adana'da bir toplantı esnasında. Bu defter o olayın tanığı. Şimdi bundan dolayı o ölüm emrini veren yüzbaşı komutan ve onunla işbirliği yapan diğer yetkili komutanlar, olayı kapatanlar tarihin gündeminde hep olayı kapatmak isteyen suçlu insanlardı. İşte eşkıya diye suçlanan o kişilerden kalan bir belge şu an karşımızda. Evet, değişelim arkadaşlar. Hemite Kalesi civarındaki bir grup Kadirli eşkıyası. Yani o zaman yüzlerce kişi dağlara çıkıyor. Onlardan bir grup eşkıya. Evet, değişelim. Ve olay esnasında öldürülen Tırmılhöyük'te Ali Beyli köyündeki İplikçi Osman. Bakın elleri zincirle bağlı, üzerinde kurşun halkaları var. Ve çekilen son fotoğraf bu olay öncesinde İplikçi Osman'ın fotoğrafı. Bunun gibi 31 kişi orada öldürüldü. Mahkemeye giden ama teslim olduktan sonra öldürülen bu eşkıyalar anısına onların yolunu bekleyen, ağlayan hanımları vardı, çocukları vardı. Onlar için ağıtlar yakıldı ve onlar için romanlar yazıldı. Bu olay hiç unutulmadı. Temmuz sonu 1933'te yaşanan bu olay Çukurova tarihindeki yani belki de en önemli olaydı. Bundan dolayı Kadirli eşkıyalarına ağlamaktadır o tarihten beri ve onu araştıran aydınlar roman yazıyorlar, kitap yazıyorlar ve pek çok çalışmayı gündeme alıyorlar. Şu an elimde bulunan, tekrar ediyorum, İnce Mehmet Akçasaz ve Kadirli'nin Ağaları kitabı da geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Sayın Seviye Solak burada ailesinin de içinde bulunduğu bu olaya kendi açısından gündeme aldı ve pek çok makaleyi yazdı. Evet arkadaşlar, bu olay önemli Çukurova tarihi için. Bu görüntüyü değişelim.